Samanlıktan kaldıramadım samanı da Zühtü. Ben sana yandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. <laughs> Ne oldu lan Zühtü? Nasıl koydum ama sana? Nasıl hevesini kursağında bıraktım ama? Eee bu sefer abileri geldi. Gençleri yenmek kolay değil mi? Zühtü. <laughs> Neymiş Galatasaray şu kadar maçtır yenilmiyormuş. Neymiş Galatasaray beni yenip şampiyon olacakmış. Fener'le kimse başa çıkamaz. Tüm Türkiye'ye on kişi galip gelip kimin büyük olduğunu gösterdik. Değil mi Zühtü? <laughs> Oğlum ben hala çok şaşkınım he. Sen nasıl yenildin la buna? on kişi takıma yetmiş seksen dakika on kişi oynadı la bu adam. Manyak. Bunu da kendi sahasında on kişiyle yene yene iyice bana benzemeye başladı. Aferin Fener'cim, doğru yoldasın. <clears throat> Enayi gördüm de senin kadar enayisini görmedim ben ya. Bu zamana kadar hep arkanda durdum ama boşuna durmuşum. Sen var ya buradan şampiyonluğu da verirsin buna. Of saçmalamayın mı be? İyi ki bir yenildik he. Ne oldu yani? Şampiyon mu oldu? Kupa mı kazandı? Haftaya bir puan bile beni şampiyon yapıyor. Ulan her şey boşa gitti. O kadar hazırlanmıştım şampiyon olacağım diye. Ama ne hikmetse bok gibi maç oynadım. Sezonun en kötü maçı şampiyonluk maçına denk geldi anasını satayım. Of of. Allah vere ki haftaya adam akıllı oynasak. Ben ki bu sene Manchester United'ı, Bayern Münih'i, bu arkadaşı, bu arkadaşı da bu stada gömmüş takımım ama bunu yenemedim ya. Yazıklar olsun bana ya. Bir dakika bir dakika şunu bir düzeltelim. Sen oynamadın değil, ben seni oynatmadım. Bunların ikisini karıştırmayalım lütfen. Kendi sahasında on sekiz maçın on sekizinde kazanmış bir takımı kendi sahasında on kişiyle ezerek yenmek her baba yiğidin harcı değil yani. Vallahi Fener'cim doğru söylüyor. on kişiyle bunu yenmek gerçekten büyük iş. Bu arada seni kınıyorum oğlum. Adamı sevindirmedin. Maçta bir bok yapmadın zaten. Bir de adamı sevindirmiyorsun. Sen zamanında bu adamın stadında kupa kaldırmadın mı? Kaldırdın. Bu adam sana saldırdı mı? Hayır. Sen niye saldırıyorsun? He? Ayıp ayıp. Allah aşkına bu ne anlar ayıptan? Zaten bu ülkede Fenerbahçe kimseyi yenemez diye bu kural var. Yenince hemen olaylar olaylar. Şunu yendim deplasmanda sahaya girdiler. Bunu yendim deplasmanda sevindirmediler. Ama ben ne yaptım? Hepsini üst üste koydum. Yine çıktım o stat'tan. Aranızda tek efendi takım Beşiktaş. Onun da zaten genetiğinde var efendilik. Teşekkür ederim kardeşim. Ben de bu arada Hatay'ı yine yenemedim. Zaten ne zaman birini yendim ki? Her zamanki puan kaybettim. Ama inşallah kupa finalinde şu arkadaşı yeneceğim. Vallahi o biraz zor kardeşim. Ben şimdi ligde üçüncülüğü de garantiledim ya. Keyfim yerinde bir şekilde kupa finaline gideceğim. O yüzden senin şansın hiç yok. Şimdiden söyleyeyim.
Bunun da normalde hiç şansı yoktu ama ne hikmetse beni yendi. Ama ne olursa olsun bu takım bu sene söke söke şampiyon. He tabi tabi. Sen bu şekilde Konya deplasmanında da oyna. Bak o zaman kim şampiyon oluyor görürsün. Adam son üç yıldır Konya deplasmanında hiç kazanamamış. Beraberlik bile yok. Hepsini yenilmiş. Konya'yı yenecekmiş. <laughs> Ulan aklıma ne geldi biliyor musunuz? Şimdi Fener'in şampiyon olması için bunun Konya'ya yenilmesi gerekiyor ya hani. Hadi diyelim Konya bunu yendi. İstanbul'da Kadıköy'de Fener'i yeniyormuş. Şampiyon yine bu oluyormuş. <laughs> Ne komik olur ama değil mi? <laughs> Komik mi olur? Bak öyle bir şey yaşansın. Binlerce kişi, hatta ne binlercesi, milyonlarca Fenerbahçeliyi tımarhaneye kapatırlar. Ben kabulüm valla. İşin sonunda bundan kurtulmak varsa ben kabulüm. Tamam, son hafta ben Konya'ya yenileyim, bu da İstanbul'u yenemesin, ben şampiyon olayım, bana uyar. Rüyanda gör. O Bursa'dan gol haberi mi var? Denizli faciası bilmem ne. Onlar bir daha olmaz. Sen yeter ki Konya'ya yenil son hafta. Ben var ya İstanbul'a on atarım on. He şunu da söyleyeyim. Benim yine çok umudum yok. Ama Allah'tan da umut kesilmez. Şimdi haftaya buna da bir puan yetiyor. Konya'ya da bir puan yetiyor. Bunlar şimdi kendi aralarında federasyon falan bir şekilde ayarlarlar. Şampiyon yine olurlar. Yok yok merak etme. Ben haftaya Konya'yı Konya'da yeneceğim ve işimi artık şansa falan bırakmayacağım. Hani dedik ya İstanbul bunu yenerse bunu tımarhaneye kapatırız falan diye. Ben buradan şampiyonluğu verirsem beni tımarhane de kurtarmaz. Kötüye bir şey olmaz. Sen onu bırak da anladın mı onu söyle. Neyi anladın mı? on kişi de olsa Hababama bulaşılmayacağını, kediden aslan olmayacağını anladın mı Zühtü? Eşeğe köyde, aslana evinde binilir Zühtü. <laughs> Hadi kapat gidelim Zühtü. <laughs>